Selamun aleyküm değerli hayvan sahibi abilerim. Bugün koyunların baş belası Sinus interdigitalis, halk dilinde tüylüce veya çatal aksak dediğimiz topallığı anlatacağım. Koyunların ayaklarında tam da tırnakların birleştiği yerin biraz yukarısında cep kese tarzında bir yapı var. Bu kesenin dışarıya açılan küçük bir ağzı var. Buraya sinus interdigitalis deniyor. Hastalık özellikle yaz mevsiminde çok sıcak bölgelerde görülüyor ama ilkbaharda da rastlanılabilir. Çoğunlukla ön ayaklardan birinde veya her ikisinde beraber görülüyor. Anızlı tarlalarda otlatırken veya yolda yürürken ekin sapının, çakılların veya diğer yabancı cisimlerin parmak arasındaki bu kese duvarına yaptığı irkiltici etki ve travma hastalığa neden oluyor. Bu irkilti sonucunda bezde irinleşme eğer tedavi edilmezse de bunu gangren izliyor. Ondan dolayı mümkün mertebe erken tedavi etmeye bakın. Klinik belirtiler: hastalıklı bölge sıcak, ağrılı, dokunduğunda duyarlıdır, ayağını geri çeker. Tırnaklar birbirinden ayrıldığında morumsu renkte, kesenin ağzında yangılı ve pis kokulu bir akıntı vardır. Çevresinde sağlam dokularda da bir olukla ayrılır bu. Ucunda kıllar bulunur. Şiddetli ağrı nedeniyle topallık görülür. Hayvan çoğu zaman yatar. Eğer her iki ön bacak da rahatsızlanmış ise bilek eklemleri üzerinde yürür.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bana destek olabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlar kısmından veya bana özelden ulaşabilirsiniz. Videoların devamı için takipte kalın.